Muhterem efendim, Maide suresindeki ayeti kerimede, kim katil olmayan ve yeryüzünde fesat çıkarmayan bir kişiyi öldürürse, sanki bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir adamın hayatını kurtarırsa, sanki bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur buyurulmaktadır. Bir insanın haksız yere öldürülmesiyle bütün insanların öldürülmüş, bir insanın kurtarılmasıyla da topyekün insanların kurtarılmış olması ne manaya gelmektedir? Bu ayetin izahını lütfeder misiniz?
Bazı şeyler vardır ki sebebiyet vermeleri, onlar bir şeye delalet etmeleri o mevzuda, o işin önünü açmaları açısından daha sonra yapılacak bütün veballer ve günahların kendisine raci olması itibariyle sanki o şeylerin hepsini işlemiş gibi olur. Yine Maide suresinde hatırlayacağınız gibi Hz. Adem'in Habil, Kabilse şayet, çünkü Kur'an-ı Kerim'de Habil de demiyor, Kabil de demiyor. Vetlu aleyhim nebe ebneyi Adem'e bil hak diyor. Hz. Adem'in evlatlarının serencamesini, sergüzeştisini onlara anlat diyor. Ama eski kitaplar bir kısım, bazı üstureler onlarla alakalı değişik şeyler serdediyorlar. Eski ahitte belki öyle ifade ediliyor. Bizimkiler de o isimlere bağlı olarak vakayı öyle resmetmede beis görmemişler. Onları alıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o vakayı naklederken buyuruyor ki, ondan sonra Adem oğulları arasında işlenen her cinayetten Kabil'in defterine kaydedilir. Çünkü cinayet kapısını aralamıştır. Fırtınaya kapı aralıyor gibi, sele kapı aralıyor gibi, İrem barajını deliyor gibi yani. Gemide yürüyen insanların emri bil maruf nehy anil münker bahsinde hadis-i şeriflerde ifade buyurulduğu gibi gemiyi delen insan gibi. Yani o batan insanlar kendisi deliyor, ben kendi yerimi deliyorum diyor. Fakat açtığı delik bir yönüyle bütün insanların gark olmasına vesile oluyor. Ondan ders alan, onu örnek olarak alan ve aynı zamanda onun arkasından yürüyen insanlar bir yönüyle hepsinin yaptığı vebal, sebebiyet vermesi o mevzuda, o işin yapılır olduğunu göstermesi açısından onun defter seyyiatına kaydediliyor. Mesavi hanesine kaydediliyor. Bir meselenin bu yanı var. Bir ikinci mesele, orada bir şey gösteriyor. Belki başta onu demek lazımdı. Bir insan haksız yere bir insanı öldürüyorsa demek haklı olarak insan öldürülebilir. Yani bir insan birini öldürmüşse kısas yapılabilir. Bir insan devletine baş kaldırmışsa, başkalarını öldürmeye azmetmişse o öldürülebilir. Bunlar haklı öldürme demektir.
Evet. Bir ikincisi, bir insan yeryüzünde fesat çıkarıyorsa, o fesatla çokları ölüyor ve öldürülüyorsa şayet, kimileri öldürüyor, kimileri de ölüyorsa, öldüren niye öldürdüğünü bilmiyor, ölen neden öldüğünü bilmiyorsa, günümüzde bu kargaşada çok olduğu gibi, aynen o türlü insanlar da esas öldürüldüğünde haklı olarak öldürülmüş olurlar. Müfsit öldürülür. Kur'an-ı Kerim'de değişik ayetlerde ifade ediliyor bu husus. Bir de bu vurgulanıyor bu mesele. Şimdi kendisi fesat çıkarmamış ve aynı zamanda kısas veya başka şekilde ölümü hak etmemiş, böyle birisini öldürürse masum. Bunun kanı heder değildir, öbürünün kanı hederdir. Masumu dem diyelim buna. Bunu öldürmesi bir insanın, o insanın karakterini gösteriyor. Bu insan, insan öldürür demektir. Yani yaptığı iş öyle büyük bir iş ki bu bir başka insan da öldürebilir. Bu daha başka bir tanesini de öldürebilir. Daha başka bir tanesini de öldürebilir. Pratikte bir tanesini gerçekleştiren bir insan potansiyel olarak bütün insanları öldürebilecek bir karakter taşıyor demektir. O bir canidir aslında. O bir katildir. İşte bu mülazayla ona bütün insanları öldüren bir katil, bir cani nazarıyla bakılabilir. Aynen öyle de demi heder kılınmayan bir insan, onu kurtaran, o insanı kurtaran, maddi manevi o insanı kurtaran, manevi kurtarma belki orada kastedilmiyor, sizin alanınıza girebilir. Ona Allah'ı, peygamberi tanıtırsınız, dini tanıtırsınız, diyaneti tanıtırsınız, onu ihya etmiş olursunuz. Kur'an zaten ihya tabiriyle ifade ediyor onu. Onun dirilişini sağlamış olursunuz. Veya haksız yere birisi öldürülecek, onu kurtarmış olursunuz. Demek ki karakter itibariyle, ruh itibariyle siz nerede böyle bir haksızlıkla karşılaşsanız hemen o haksızlığın önüne kollarınızı Necip Fazıl tabiriyle makas gibi açacak, burası çıkmaz sokak diyecek. Böyle olumsuz bir şeyin icra edilmesine meydan vermeyeceksiniz. Biraz sizin karakterinizi aksettirmesi açısından. Ama bir şey var burada. Yani herkes öyle deli değildir. Cinayet delisi değildir. Katil delisi değildir. Yani bir tane şöyle böyle öldürür de hepsi öyle değildir. Fakat günahlar içinde bazı günahlar vardır ki onların içinde böyle büyü gizlidir onun. İyi şeyler arasında bazı gizli hususlar olduğu gibi. Yani mesela Cuma günü eşref saat gizli olduğu gibi. Mesela insanlar arasında Hızır gizli olduğu gibi. Mesela Kadir Gecesi senenin içinde veya Ramazan-ı Şerif'te veya hadisin ifadesiyle Ramazan'ın son 10 tek günlerinde gizli olduğu gibi şerlerde de bazı şeyler vardır ki onun içinde bir büyük şer vardır. Büyük şer.
Mesela diyelim birisi fitne çıkarıyor. Şimdi bu fitne kötü bir günahtır aslında. Fakat Kur'an-ı Kerim diyor ki vel fitnetu eşeddu minel katl diyor. Fitne katilden şiddetlidir. Bunun manası şudur üstadın yaklaşımıyla. Fitne içinde öyle bir fert vardır ki bu katilden daha şiddetlidir. Mesela tutar büyük bir adamı öldürürsünüz. Bir de faili meçhul olur bunun. Ve bir de bu birilerine fatura edilir. Bir zümreye fatura edilir. Nice insanlar o zümreden ezaya cefaya maruz kalır. Şimdi bu bir adam öldürme veya bir fitne çıkarmadan ibaret. Bu büyür, genişler, kocaman bir cinayet haline alır. Harem-i Şerif'te bir cinayet işlenir. Bu korkunç bir şeydir. Allah Celle Celaluhu orayı bir yönüyle masum kılmış, harem kılmıştır. Orada hiç böyle bir şey yapılmaz. Fakat orada bir insan bir cinayet işliyorsa şayet çok büyüktür o. Onun için hani adam öldürmeyen insanlar, fitne çıkaran insanlara karşı bile belli bir tavır alınıyor o dönemde de, Devr-i Risalet Penahi'de de. O tavra karşı belki bazen itiraz mülahazası oluyor. Kur'an-ı Kerim diyor ki bu öyle bir fitnedir ki katilden daha şiddetlidir. Mesela bir yerde yine bakın nev içinde bir günah var ki o adeta o nev'in içinde sevaplar adına Hızır gibi, Eşref Saat gibi, Kadir Gecesi gibi o nev'in içinde adeta bela, bir baş belası bir şey. Diyor ki mesela gıybet zinadan daha şiddetlidir diyor. Şimdi çoğumuzun çoğunun ağzından kaçar bazen. Yani falan külahını alnına doğru kıydırmış. Bu gıybettir işte. Falanın ceketi üzerinde çok münasebetsiz duruyor. Ya grubu uygun değil bunun ya numarası uygun değil. Bu da gıybettir. Bu da haramdır. Falanın boyu kısa. Bu da haramdır. Bu bir vaka. Vakayı söylüyorsun. Zaten vaka olmayanı söylediğinde o iftira oluyor. O daha büyük, katmerli o. Şimdi bütün bunların hepsini siz zina kategorisi içinde mütalaa edecek diyeceksin. Bunların hepsi zina etmek gibi günahtır. Validesiyle aynı müstehcen işi irtikap etme gibi günahtır. Hayır, öyle değil mesele. Bu zinanın içinde öyle bir tür vardır ki o hakikaten şeyden eşit, gıybetin içinde, özür dilerim. Gıybetin içinde öyle bir tür vardır ki hakikaten zinadan eşit, şiddetlidir bu. Diyelim önemli bir cemaati temsil eden bir zatın gıybetini yapıyorsunuz. Bu bütün o cemaatin gıybetini yapma gibi bir şeydir. Zina edersiniz, sen ve mezniye ellerinizi açar Allah'a dua edersiniz veya bir şey yapılır, cezanızı çekersiniz, kefaret olabilir. Fakat bu gıybet öyle bir Allah belasıdır ki o tamamen onun kaderi bir cemaatle bütünleştiğinden dolayı öyle bir zatın gıybeti bütün cemaatin gıybeti manasınadır.
Falan derler yani. Mesela Ahmet Said derler. Oysa ki Ahmet Said'e oturuşuyla, kalkışıyla, duruşuyla, konuşmasıyla bağlı gibi görünen kocaman bir zümre var. Siz kocaman bir zümrenin gıybetini yaptınız demektir. Hele bir de c ve cu eklemek suretiyle bunu yaptınızsa, teker teker o fertlerin hepsinden helallik almadıktan sonra uçsanız bile cennete giremezsiniz. Allah ekstradan bir lütufta bulunur mahşerde, sizi karşılaştırır. Benim şu kuluma hakkınızı helal edin der. Bu ekstra bir lütuf olur. Fakat unutmamak lazım. Ubudiyete dair meseleler ekstra lütuflar üzerine bina edilmez. O kuruntuya meseleyi bina etme demektir. Ekstra lütuflar sürpriz olarak gelir. Siz realiteye göre davranışlarınızı planlayacaksınız. Şimdi böyle bir gıybet zinadan şiddetlidir. Ve siz böyle bir gıybet, herhangi bir hareket, herhangi bir cemaat değil de, mesela Şahi Geylani cemaatiyle alakalı yaparsanız, ona derseniz, Şahi Geylani de bir yerde Ebu Hanife'ye mürciye demiş, mesela edersiniz. Bu öyle korkunç bir cinayettir ki o büyük zat hakkında hafizan Allah imansız gitmeye badi olabilir. Muhammed Bahuddin Nakşibendi Hazretleri birini huzurundan uzaklaştırmıştır. Burada koca imam, Allah'ın rızası, rıdvanı onunla beraber olsun, bu işte isabetli davranmadı falan deme gibi bir şey. Bu öyle bir cinayettir ki bakın o cinayet içinde Muhammed Bahuddin Nakşibendi Hazretleri'nin hakkı vardır. Alauddin Attar Hazretleri'nin hakkı vardır. Onun içinde İmam Rabbani Hazretleri'nin hakkı vardır. Şah Veliyullah Dehlevi'nin hakkı vardır. Abdullah Dehlevi'nin hakkı vardır. Mevlana Halid Bağdadi'nin hakkı vardır. Esad Efendi Hazretleri'nin hakkı vardır. Bunun Ali Haydar Efendi'nin, Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin hakkı vardır. Çünkü bu zatlar ta o döneme kadar nurlarını neşretmiş, yeryüzünü aydınlatmışlar ve sürekli böyle belki farklı versiyonlarıyla cemaatler oluşturmuşlar ve hep irşada vesile olmuşlar. Basit bir şey değildir. İşte bu da anasıyla zina etmek gibi büyük bir günahtır. Çünkü günahların içinde böyle bir şey vardır. Şimdi katle gelince, yani insanı diriltme veya insanı öldürme meselesine gelince, onun içinde, o insan öldürmenin içinde öyle bir cinayet vardı ki biraz şahsın karakteriyle alakalı, biraz işleme keyfiyetiyle alakalı, biraz sonucuyla alakalı, biraz kapı aralamayla alakalı öyle bir şeydir ki biraz evvel bahsettiğim gıybet türü bir cinayet olur o. Öyle bir katil olur. İşte insan katilden uzak durması lazım ki öyle bir katli irtikap etmesin. Anlıyor musunuz işin esprisini? Siz aman ben böyle bir katil işlerim diye katilden uzak duracaksınız.
Ben aman böyle bir gıybet etme durumuna düşmüş olurum der, gıybetten uzak durursunuz. Ben aman birini çekiştirme, işte böyle bir şey olabilir bu. Yani onun içindeki o Allah'ın belası, zakkumu cehennem benim hisseme düşmüş olabilir der, ondan uzak durursunuz. Aynen öyle de işte insanları öldürme mevzuunda şahsın karakteri, öldürülen insanın durumu, nasıl bir insandır bilemiyorsunuz. Ne ifade ediyor o insan? Öyle yapmakla siz kime kapı aralıyorsunuz şayet? Ne yapıyorsunuz? Bütün bunların hepsini birden müteala ederek ona sadece bir insan öldürmenin dışında farklı bir çerçeve belirlediğiniz zaman da karşınıza kocaman bir cinayet çıkar. Bir orduyu mahvetme gibi bir şey çıkar. Ve aynen öyle de bir insanı ihya etme, bir orduyu ihya etme gibi bir şey olur. Abdullah İbni Hüzafetü Sehmi'yi ölümden kurtarıyorsunuz. Öyle bir şey yapıyorsunuz. Öyle önemli bir şey ki orada işte Bizans imparatorunun başını öpüyor veya valinin başını öpüyor. Müslümanlar da bunu Halife-i Ruhi Zemin'e haber veriyorlar. Diyorlar ki bu gavurun başını öptü diyorlar. Kurtulmak için. O Medine-i Münevvere'ye teşrif edince Hazreti Ömer gel diyor. Kucaklıyor onu, başından öpüyor. Çünkü o baş öpme meselesini şarta bağlıyor. Burada sizin esaretinizde ne kadar Müslüman varsa bunları salıverirseniz ben de senin başını öperim diyor. O onu ne zannederse etsin. Fakat belki niyetiyle ve içtihadıyla çok önemli bir şey yapıyor. Dünya kadar insanı ölümden kurtarıyor, kendi de ölümden kurtuluyor. Şimdi bunları halis bir niyetle değerlendirerek, halis niyet potasında evirerek, çevirerek, nemalandırarak, güçlendirerek böyle gayet mümbit bir tohum haline getirmek ve onu bir yönüyle Cenab-ı Hakk'ın işte engin inayetinin, fazl inayetinin, zâlike fadlullah yu'tî men yeşâ, fazl zeminine gömmek, fazıl zemininde sulamak, fazıl güneşiyle güneşlendirmek, fazıl timarı ile timar etmek, öyle bir şey olur ki bu Osmanlı şecere-i mübarekesi gibi yeryüzünü uzun zaman böyle vesayetinde hep huzur soluklatır. İhya öyle bir ihya olur, imate de öyle bir imate olur. Dolayısıyla bir ferdi ölüm, bir ferdi ihyadan çıkar o mesele adeta. Adeta bir milletin ölümü ve bir milletin ihyası mahiyetini alır. Allahu alem.
Rabbi fir varham ve ente hayrur rahimin. Rabbi fir varham ve ente hayrur rahimin. Rabbi fir varham ve ente hayrur rahimin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inna nes'eluke affeke ve afiyeteke ve rıdake ve teveccüheke ve nefahatike ve ünseke ve kurbeke ve muhabbeteke ve afiyeteke ve şifaeke ve devaeke ve hifzeke ve hirzeke ve kilaeteke ve nusreteke ve vikayeteke ve himayeteke ve inayeteke vel fevze vel necahe vel felahe vel muvaffakiyete vel zafere vel intisar ala adaina. Rabbena ansurna ala adaina. Mevlana ansurna ala adaina kainen men kan. Allahümme ansurna ala adaina kainen men kan. Allahümme in kunte turidu hidayete adaina fehdihim fe akrabi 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 zaman ya erhamer rahimin. Ve illa feelcim efvahehum ve ağlul eydiyehum ve erculehum veştud aleyhim vet'etek veksur aklamehum ve elsinetehum ve eslihatehum ve kuvvetehum ve şevketehum ve ceberutehum ve tuğyanehum ve dalaletehum ve uddetehum ve vahdetehum ve ittihadehum ve ittifakahum ve la tubellihumul emel vansurna aleyhim. Rabbena la tubellihumul emel vansurna aleyhim. Mevlana la tubellihumul emel vansurna aleyhim. Zalik fe ennallâhe mevlellezîne âmenû ve ennel kâfirîne lâ mevlâ lehum. Ve sallallahu aleyhi ve sellem.